Kanalıma like unutmayınız. Arkadaşlar uzun zamandan beri video çekmiyoruz. Abi video çek, abi video çek. Arkadaşlar videomuz şimdi P U B Mobile. Arkadaşlar biz silah bula silah şeyini bulamadık. O yüzden kılıçlarla çekiyoruz. İlk önce Ömer sen mi atlayacaksın ben mi?
Ben Halli bismillah.
Atla. Bakalım. Ben de atladım.
Değil mi? Hemen gidip eşyaları eşya bulayım. İlk önce küçük evden de.
Oraya ben gideyim hemen, ne olur ne olur.
Tamam, ben bu eve giriyorum. Ne olur bir dakika. Gir gir hemen. Topla abi.
Bana daha da güzel şeyler çıktı.
Allah.
Baksana büyülü eşyalar.
Abi benim içimden hanım bitti değil mi?
Bilmeyiz.
Evet değil.
Arkadaşlar. Ömer şimdi zehirler bize.
Abi bu evde işin çıkmadı, koş. Aha, açık bir ev. Aha. Ya kı kı.
Kötü. Alayım alayım alayım. Güzel güzel güzel.
Abi ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lootları yaptıktan sonra Ömer'e. Ömer bak neler neler çıktı. Arkadaşlar. Bakıyorum. Bütün sandıklara bakacağım.
Oo. Abi ben yemek buldum.
Yarısı boş ya.
Benim
Zehirlerin hepsini. Arkadaşlar bunları boş olduğu için onları bıraktık. Bu da ka- kim kazanırsa bunların hepsi onun. Yani.
ben buraya bakayım. Oo, altın sosu.
Arkadaşlar Ömer'e bu sefer. Vallahi yani.
Niyemiş? Abi seni öldürmeye geldim.
Arkadaşlar elmamın
Oha, yay çıktı. Allah kahretsin.
yayların hepsini niye aldın? Yayların hepsini almak yok.
Öyle mi?
Kişi başına bir tane yay. Başka bir tane sandığa bırakacaksın işte.
Tamam abi.
altmış dördün de birisini.
Abi beni öldürmeye gelme.
Aa, arkadaşlar. Çakala bak ya. <laughs> Mezarcı abi, bokunu yiyeyim abi.
<laughs>
Ya bana ne ya?
Oh. Bu acıttı. Allah Allah. Oh. Abi ölüyorum. Zehirlendim.
Arkadaşlar canı çok az.
Koş.
Lan.
F on altı değil mi? Allah. Abi geliyor abi.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bu da school.
İçinde ne çıktı merak ettim. Abi yemeğe üç, iki, bir yanım.
Bende seviye üç full var. Hem de büyülü.
Abi deme bak. Yayı geçtim. Deme bak. Deme. Diyorum deme.
O.
Allah geliyor.
Arkadaşlar şarjım da yok. Lan kaçma.
Koç tam koç koç.
Sen korkuyorsun oğlum.
Abi sende böyle şeyler var ya. Korkulur senden tabii. Yemeğimi yiyelim hop. Kaçalım nana hop.
Ormanlık alana girme, bulamam seni şimdi. Yayların bir tanesini yere at okunda.
Abi.
Evet evet atmalısın.
Ama öldürme tamam mı?
Tamam.
Öldürürsen tükenim.
Arkadaşlar ben de şurada suyu basayım.
Abi bende üç tane yay çıktı. Bana oyun bedavadan yay verdi.
Hani şey ok. Okun bir tane şeyini bırak. Şundan bak.
Abi bıraksam sandık bulayım ilk önce.
Arkadaşlar. Bakayım bu neymiş ya. Canımızı götürüyormuş. <laughs> Burada köpek kulübesi.
Koşacağım. Ok. Altın elma. Elma yiyeyim hemen. İki tane.
Arkadaşlar. Evet. Kamera çakallık yap. Arkadaşlar Ömer'e çakallık yapıyor. Köpek salacağım üzerlerine. Aç mısınız çocuklarım?
Evet arkadaşlar, Ömer'e çakallık yapacağım şimdi. Hainlik zamanı intikamım var. <laughs> Arkadaşlar. Geliyor, köpeklerimi öldüremezsin. Hain Kostar. Arkadaşlar. Oluyor. Ben şenlik buldum ya. Arkadaşlar burayı lootlamamış Ömer Bey. Koş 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 oğlum. Koşun oğlum koşun. Arkadaşlar Ömer'i öldüreceğim. Lan lan sen benim köpeğime nasıl vurursun daha? Hayır. Arkadaşlar benim babam da keskin nişancıymış. Koşun oğlum, öldürün onu, öldürün. Aa! Köpeğim koşun köpeklerim, koşun köpeklerim. Daldırın, dalın, dalın. Üç kişi. Arkadaşlar öbürlerini de çağırmaya gidiyorum. Çok sinir etti beni. Arkadaşlar öyle. Ömer'e yine hainlik yapacağım. Yani hep koyuyor. Okları alayım da bana lazım olacak şimdi. İki tane okumuz oldu. Köpeklerimin hepsini alacağım. Seviye kasıyorum arkadaşlar ben. Gelin evlatlarım. Onu öldürmeye, onları öldürmeye gidiyoruz. Dalın, dalın. Korkan çocuğu olmaz.
<laughs> Gelme. <laughs> Arkadaşlar kaçıyor. Beni nasıl öldürürsün sen? Arkadaşlar sesleri duyuyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Ömer çok korkuyor. Aa, ucundayım. Yakaladım. Arkadaşlar gece oldu. İsterseniz arkadaşlar videoyu durduralım. Gündüz oldu mu devam edelim. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar gündüz oldu. Videoya devam ediyoruz. O bana vurursun sen. Dalın, dalın oğlum şuna, dalın. <laughs> Ya arkadaşlar çok komik. Çok komik ya. Arkadaşlar iki dakikalığına videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar videoya devam ettim. Yakalayın köpeklerim şunu.
Yakalayalım. Abi büyüdü. Kazanan
Öldürdük. İntikam bizim oldu arkadaşlar.
cücü bitti.
Evet arkadaşlar. A kardeşim Ömer'in şarjı bitti kardeşimin yani. Tabletinin şarjı bitti. Biz de tabi öldürdük. Elmaslar tabi benim oldu. Kazanan Arda Yıldız. Lan benim şarjım da on. Arkadaşlar bu videoların serisini istiyorsanız bir dahaki oyunda yine yapabiliriz. Hayda şarjın. Arkadaşlar bu videodan sonra yine video çekeceğim. Köpeklerimi eve götüreyim. Ömer yine hainlik yapacağım arkadaşlar. Nasıl bir hainlik diye soruyorsanız bir dahakinde de köpeklerle yapacağım. Gelin oğlum, gelin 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 gelin.
Arkadaşlar Ömer de yapsın aynısını. İşte bilmiyor ki yapmayı. Bilse yapardı. Evinde onun da köpeği var. Hey, yanlışlıkla vurdum seni. Yiyeyim. Lan meşale git. Geri kalanını da evime koyayım. Ay maşallah. Arkadaşlar ben bir dakika elde de yapayım böyle. Ömer'i hemen öldürürüm ya. Arkadaşlar bir dahaki el bakacağım silahlar olursa. Hih, özür dilerim. Çok özür dilerim. Arkadaşlar ya. Yanlışlıkla köpeklerimi dövüyorum. <laughs> Özür dilerim köpeğim. Sen yavru şimdi. Sen. Arkadaşlar bir dahaki elde yavrular çok yavru yapacağım. Köpeklerin alanlarını büyüteyim diyorsanız büyüteceğim. Ama az mobil videosu bittikten sonra yine çekersem çekerim. Sen de otur. Arkadaşlar bir de evimin yanına bunları zor yapmayı, bunu yapmayı bilmiyorsanız, bu evlerden yapmak istiyorsanız ben size gösteririm nasıl yapıldığını. Ormanlık alan arkadaşlar. Bir kere şöyle bir şu domuzu sevmiyorum ben. Haram eti. Vurursam arkadaşlar bu videoya tam on beş tane beğeni gelsin. Tekrardan yapabilir miyim? on beş tane gel. Bak bunda vuramazsam on beş tane beğeni vurursam on beş tane gelsin. Vuramazsam beş tane video beğeni gelsin. Vurdum, on beğeni geldi. Gelecek inşallah. Gelirse tabi. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz. Sağlıklı kalın. İnşallah diledikleriniz hepsi, beğenirseniz, abone olursanız diledikleriniz hepsi olur. Ve korona olmazsınız inşallah. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.